Herkese merhaba arkadaşlar. Başka gördüğünüz üzere Black Panther 2 ile ilgili konuşacağız. Ama video geçmeden önce hemen kafanızdaki bir soruyu yanıtlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Chadwick Boseman maalesef öldü. Ve film nasıl çekilecek arkadaşlar? Hemen ben size nasıl çekileceğini söyleyeyim. Zaten Eric Killmonger ve Prens T'Challa yani Boseman savaşmışlardı arkadaşlar. T'Challa ve Eric Killmonger ve kazanan Eric Killmonger'dı ve Wakanda'nın kralı olmuştu ilk filmde. Sonra Black Panther her şeyi geri döndürmek için elinden geleni yapmıştı yani Prens T'Challa ve her şeyi eskisine döndüremese de yani çabalamıştı diye söyleyelim biz ona. Şimdi filmde Eric Killmonger yeni Black Panther'ımız olacak çünkü yani %100, çünkü artık Chadwick Boseman yok. Öldüğü için onun yerine de bir Black Panther getirirlerse hiç iyi olmaz arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çünkü biz değişiklik yani sevmiyoruz. Yani Marvel evreninde değişiklik sevilmiyor. Zaten Marvel'da da çok değişiklik yapılmadı. Aslında öldükten sonra onun yerine başka bir adam hiç getirmediler arkadaşlar. Yani onun yerine yeni mesela Kaptan Amerika öldü. Kaptan Amerika adı falan aynı. Her şeyi tekrar devam ettirmediler arkadaşlar. Bunu da devam ettirmeyecekler. Ettirirse Marvel'ın birçoğu zaten Marvel'ı bırakır arkadaşlar. Bu da Marvel için bir son olmuş gibi bir şey olur. Ama böyle bir şey yapmazlar. Garanti alırlar. Ve dediğim gibi Killmonger, Eric Killmonger Wakanda'nın kralı olacak arkadaşlar ve T'Challa'nın kardeşi ise onun yardımcısı, asistanı gibi bir şey olacak arkadaşlar. Ama sakın merak etmeyin. Yani şimdi ben bu filmi izlemem falan demeyin ve benim burada anlattıklarımı izleyenler. O kız yani o çok zeki bir kız arkadaşlar. T'Challa'nın kardeşi ve o Wakanda'yı tekrar eski haline getirmeye çalışacak Eric Killmonger'a karşı ve bir sürü arkadaşı topluluğu var zaten arkadaşlar. Şöyle diyelim. T'Challa'nın bir sürü seveni ve bir sürü savaş arkadaşı var. Asla onu bırakmazlar ama garanti ki Eric Killmonger büyük ihtimalle, yani garanti değil ama büyük ihtimalle Wakanda'nın yeni prensi olacak. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda artı 8 like gelirse, zaten limit 8 like. Yeni bir Black Panther videosunda görüşmek üzere arkadaşlar gelirse.